Kayıttayız. Kayıttayız, evet.
Nasılsınız Hafsanur Hanım?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Mükemmel bir tiyatro gecesi, neler söyleyeceksiniz?
Ben çok heyecanlıyım çünkü Afra ile Nurgül'ün bir röportajını okudum yakın zamanda. O yüzden heyecanla bekliyorum ve şu an çok heyecanlılar, tahmin edebiliyorum. O yüzden sabırsızım.
Ee, sizin de var mı merakınız tiyatroya?
Var.
Ee, oynamayı düşünüyor musunuz tiyatro?
Yani öyle bir, e, teklifle gelirseler eğer çok isterim. Daha önce yaptım çünkü tiyatro.
Belki de hemen konuşabiliriz. Hemen, <laughs> hemen gelebiliriz sanırım.
<laughs>
Ee, onun dışında son yaz bitti. Artık tatildesin. Neler, nasıl geçiyor tatil?
Evet. Emm, tatilim güzel geçiyor. Daha yeni dinlendim. Eee, yapmak istediğim şeyleri yapıyorum. Çelloya başladım. Çello çalıyorum. Eee, o yüzden çok heyecanlı ve yine benim için böyle merak ettiğim ama zaman bulamadığım her şeyi yapıyorum. Güzel bir süreç. Evdeyim, senaryo okuyorum. Yeni gelen işleri değerlendiriyoruz. Öyle.
Ee, Cemre Çocuğu'na sorayım mı? Müzisyenliğe doğru gider mi diye.
Eee, <laughs> yok, sanmıyorum.
Bir single'la başlar mı?
<laughs> Yok, sadece bir ara bir iş için çello çalmaya başlamıştım ve çok hoşuma gitti enstrüman. Ve elime de çok yakıştığını duydum işte eğitmenimden. O yüzden ya cello neden olmasın dedim ki çok mucizevi ve olağanüstü bir alet. O yüzden gönül verdim, bakalım.
Ee, yeni projelere başlayacaksınız sanırım. Detaylar belli oldu mu? Neler var?
Eee, daha henüz net bir şey yok. Eee, biz de biraz okuma, bakma aşamasındayız.
Ee, bir haber çıktı ama Tolga Sarıtaş'la başrol oynayacağınız bir dizi, dizisi olacağı yönünde ama bununla ilgili bir şey var mı yoksa hep para bekliyorsunuz?
Eee, yani şöyle, beklemedeyiz, bakalım. Net bir şey yok şimdilik.
Evet, tamam.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. Hoşça kalın. Bay bay.